Merhaba arkadaşlar. Akademi Dünyası Uzaktan Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Konumuz TEOG sınavına hazırlık. iki bin on altı yılı ikinci dönem için. Biliyorsunuz konularımız sekiz üniteden ibaret. Unit one, Friendship. Unit two, Teen Life. Unit three, Cooking. Unit four, Communication. Unit five, The Internet. Unit six, Adventures. Unit seven, Tourism. Unit eight, Course. Sizler için deneme sınavı hazırladık. Birincisine başlayalım. Ayşe bir soru soruyor ve Hülya cevap veriyor. I usually have cornflakes and a cup of tea. Ben genellikle alırım yemek ve içmek anlamında mısır gevreği ve bir fincan çay. Ben genellikle mısır gevreği ve çay alırım diyor. Sorusu hangisi olabilir bakalım. A. When do you have breakfast? B. What do you have for breakfast? C. Where do you have breakfast? D. Who prefers having breakfast? Analiz edelim. Şimdi mantığımızı kullanalım. Soru ne olabilir? Genellikle kahvaltıda ne yiyeceğini soruyor Ayşe Hülya'ya. When do you have breakfast? When'in kelime anlamı ne zaman? O zaman ne zaman kahvaltı yaparsın oldu. Bu mantıksız. iki. B. What do you have for breakfast? Kahvaltı için ne alırsın? Mantıklı düşünelim. Where, nerede demek. Where do you have breakfast? Kahvaltı nerede yaparsın? Öyle bir ifade yok cevapta. D şıkkı, who prefers having breakfast? Kim tercih eder kahvaltı yapmayı? Otomatikman doğru cevabın B olduğu belli oluyor. What do you have for breakfast? Kahvaltı için neler alırsınız? Ne yersiniz? I usually have cornflakes and a cup of tea. İkinci soruya geçelim. Emir. I've decided to be a pilot. Doruk orada bir şey söylüyor. Onu biz bulacağız. You are afraid of flying. Analiz edelim. I have decided, ben karar verdim. To be a pilot, bir pilot olmak için. Be afraid of, bir şeyden korkmak demek. Sen uçmaktan korkarsın. You are afraid of flying. O zaman ne, bakalım ne gelecek? I agree. I hope so. That's weird. That's true. Agree, aynı fikirde olmak demek. I agree, aynı fikirdeyim. Sen uçmaktan korkarsın. Biraz tuhaf oldu. I hope so. Öyle ümit ederim. That's weird. Bu kötü, berbat bir şey. That's true. Bu doğru, gerçek. Hangisi mantıklı?
That's weird. Bu çok kötü. Sen uçmaktan korkarsın. Üçüncü soruya geçelim. Karen. Rome is the most city I've ever visited. Really? Orada Mandy bir şey daha ekliyor. Karen cevap veriyor. For three weeks. It has lots of historical buildings. Rome is the most fascinating city I've ever visited. Really? For three weeks. It has lots of historical buildings. Cevaplara bakalım. How many places will you visit? What's your hometown famous for? How long have you been there? Where did you go? Roma, hayatımda gezmiş olduğum en büyüleyici yerdir. Gerçekten mi diyor. Orada öyle bir soru soracak ki cevap şöyle olacak. Üç haftadır. Onun birçok tarihi binaları vardır. O birçok tarihi binalara sahiptir demiş. İnceleyelim. How many places will you visit? Kaç tane yer gezeceksiniz? What's your hometown famous for? Senin yaşadığın şehir ne neyi ile ünlüdür? Neden dolayı meşhurdur? How long have you been there? Ne kadar zamandır orada bulunmaktasınız? Where did you go? Nereye gittiniz? Cevap otomatikman C şıkkı oluyor. How long have you been there? Ne kadar zamandır orada bulunmaktasınız? Öbürleri mantıksız oluyor. Geçelim dördüncü soruya. Remzi, Tarık, I lent you my vocabulary book last week, but you haven't given it back yet. Tarık orada bir şeyler söylüyor. I'll bring it tomorrow. Onu sana yarın getireceğim. Tarık, I lent you my vocabulary book last week, but you haven't given it back yet. Tarık, sana ödünç verdim kelime kitabımı geçen hafta ama sen onu henüz bana geri vermedin. Tarık da diyor ki yarın onu getireceğim. İnceleyelim. I'm afraid of it. I'm really sorry. I feel excited. I trust you. I'm afraid of it. Ben ondan korkuyorum demek. Alakası yok. B şıkkı I'm really sorry. Gerçekten çok üzgünüm. Mantıklı. I feel excited. Heyecanlı hissediyorum. I trust you. Sana güveniyorum. Ne oldu? Cevap otomatikman B şıkkı. Gerçekten çok üzgünüm. I am really sorry. I'll bring it tomorrow. Sana yarın onu getireceğim. Şimdi beşinci soruya geçelim.
I am going to find a well-paid job because bulacağım iyi ödeyen bir iş. Çünkü I need to earn enough money to buy what I want. Education is necessary for a good career. A high salary is not very important for me. There is a lot of competition in that area. Analiz yapalım. İhtiyacım var kazanmak için yeterince paraya, satın almak için ne istediğimi. Her istediğimi almak için yeterince parayı kazanmaya ihtiyacım var. Mantıklı. Education is necessary. Eğitim gereklidir. For a good career. İyi bir meslek için. A high salary is not very important for me. Yüksek bir maaş benim için çok önemli değildir. There is a lot of competition in that area. O sahada birçok e, rekabet vardır diyor. Doğru cevap otomatikman A alıyor. I am going to find a well-paid job because I need to earn enough money to buy what I want. İyi ödeyen bir işe iş bulacağım. Çünkü ne istediğimi almak için yeterince para kazanmam gerekiyor. Şimdi altıncı soruya geçelim. Mesut, I am very hungry. Ahmet cevap, e, karşılık veriyor. So can I. Neither do I. So am I. Neither did I. Hangisi mantıklı? I am very hungry. Ben çok acıktım. So can I. Ben de yapabilirim. Neither do I. Ne de ben yaparım. So am I. Ben de öyleyim. Neither did I. Ne de ben yaptım. Hangisi mantıklı? I am very hungry. So am I. Ben çok acıktım. Ben de. Yedinci soruya geçelim. What do you do in your free time? Boş vaktinde ne yaparsın? Melih cevap veriyor. I listen to music in my room. I sometimes go to school early. I always prefer a tidy room. I have a birthday party. What do you do in your free time? Boş vaktinde ne yaparsın? I listen to music in my room. Odamda müzik dinlerim. Olabilir. I sometimes go to school early. Bazen okula erken giderim. I always prefer a tidy room. Ben daima tercih ederim düzenli bir odayı. D şıkkı, I have a birthday party. Bir doğum günü partim var. Hangisi mantıklı? What do you do in your free time? Boş vaktte ne yaparsın?
I listen to music in my room. Odamda müzik dinlerim. En mantıklı cevap. Şimdi geçelim sekizinci soruya. It is the interesting film I have seen. Most, ever, most, never, more, just, more, ever. Bu tip yapılarda cümlelere bir süperlatif geliyor. Sıfatların en hali ve yanına da have, ever ve fiilin üçüncü hali geliyor. Süperlatifler en yapıları uzun sıfatlarda most'la yapılır. The most, buraya bir sıfat gelir. I have ever, buraya da bir fiilin üçüncü hali gelir. Bu, bu kalıbı önce anlamak lazım. Bir en yapısı olacak. Yanında da present perfect. Ever orada hayatında hiç yapmış olduğum, görmüş olduğum şeklinde bir bilgi veriyor. O zaman bir most bulacağız, bir de ever bulacağız. Bakalım. Otomatikman A. It is the most interesting film. En ilginç filmdir. I have ever seen. Hayatımda görmüş olduğum. It's the most interesting film I've ever seen. En ilginç filmdir hayatımda görmüş olduğum. Geçelim dokuzuncu soruya. Emre. We are going rock climbing with friends this weekend. What about joining us? Meryem cevap veriyor. I'm not really into these kind of sports. Analiz edelim. We are going rock climbing. Gidiyoruz kayaya, kayalarda tırmanmaya. With friends, arkadaşlarla. This weekend, bu hafta sonu. What about joining us? What about ne dersin demek. What about joining us? Bize katılmaya ne dersin? Meryem bir şeyler söylüyor. Sonra diyor ki I am not really into this kind of sports. Am is'in yanına into geldiği zaman düşkün olmak, sevmek anlamına geliyor. Deyim. Gerçekten düşkün değilim. I am not really. Gerçekten düşkün değilim. I am not really into this kind of sports. Bu çeşit sporlara gerçekten düşkün değilim. O zaman kibarca bir reddetme var burada. Bakalım. That's a good idea. It's my favorite activity. That's fine for me. I think it's ridiculous. Analiz edelim. That's a good idea. İyi fikir.
It's my favorite activity. O benim en sevdiğim faaliyettir. İkisi de mantıksız. Neden? Çünkü ben düşkün değilim diyor. O da reddetmesi gerekir. İyi fikir. O benim en sevdiğim faaliyet olmaz. C şıkkı that's fine for me. Benim için güzel. Ama ben ona düşkün değilim. Bu da mantıksız. I think it's ridiculous. Bence o saçma. Gerekli değil anlamında. Doğru cevap D şıkkı oluyor. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdaki hangisi Semih'in fiziksel bir özelliğini anlatmaktadır? Semih always does well in exams. Semih always comes to class late. Semih never tells a lie. Semih has short blonde hair and blue eyes. Biliyorsunuz sıfatlar iki türlüdür. Ya fiziksel özelliklerden bahseder ya da huyumuzu, karakterimizi, mizacımızı anlatır. Örnek, mesela sarışın, kumral, uzun boylu, şişman, zayıf gibi bir sıfatı kapsıyorsa söylenen şey, o zaman dış görünüşten bahsediyoruz. İşte cimridir, bencildir, çalışkandır, e, güçlü kişiliklidir, e, ne bileyim işte zamanında gelir, dakiktir diyorsak o zaman huyunu, mizacını bahsediyoruz demektir. Semih always does well in exams. Sınavlarda daima iyi şeyler yapar. Fiziksel özelliğe girmez. Semih always comes to class late. Daima sınıfa geç gelir. Burada da bir geç gelme özelliği var. Huyla ilgili. Semih never tells a lie. Semih asla yalan söylemez. Ee, burada da gene huydan, mizaçtan bahsediyor. Gerçeği söylemeyen yalancı bir karakter olduğunu söylüyor. Semih has short blonde hair and blue eyes. Semih'in kısa sarı saçları var ve mavi gözleri var. Fiziksel özelliktir. Otomatikman D şıkkı oluyor. Şimdi on birinci soruya geçelim. Tom Hicks diye bir arkadaş var. Was born in nineteen seventy-two in Canada. Moved to London in nineteen ninety-five. Got married in nineteen ninety-nine. Started his own business in two thousand two. When did Tom Hicks leave Canada? When did Tom Hicks leave Canada? Ne zaman Tom Hicks ayrıldı Kanada'dan? Kanada'yı ne zaman terk etti? two thousand two, nineteen ninety-nine, nineteen seventy-two, nineteen ninety-five. İnceleyelim. Tom Hicks was born in nineteen seventy-two in Canada. Tom Hicks Kanada'da bin dokuz yüz yetmiş iki yılında doğdu.
Tom Hicks moved to London in nineteen ninety-five. doksan beş yılında Londra'ya taşındı. Got married in nineteen ninety-nine. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında evlendi. Started his own business in two thousand two. iki bin iki yılında kendi işini kurdu, başladı. Gördüğünüz gibi ne zaman ayrıldı diyor. Ne zaman ayrıldı? doksan beş yılında Londra'dan ayrıldı, taşındı. O zaman doğru cevap nineteen ninety-five oluyor. Geçelim on ikinci soruya. Burada bir takım bilgiler var. Gordon Baker has got a, orada bir boşluk var. Degree in art. Resim dersinde bir derecesi var. High school diploma, doctorate degree, master's degree. Gordon Baker has got a degree in art dersek ne demiş oluruz? Gordon Baker'ın resim dersinde bir derecesi var. Gordon Baker has got a high school diploma, lise diploması var. A doctorate degree, doktora yapmış bir derecesi var. Master's degree, bir master seviyesi var. Bakalım. Gordon Baker'ı bulduk. Education, eğitim demek. A master's degree. Doğru cevap otomatikman D şıkkı oluyor. Yani doğru cevap bu. Bir sonraki soruya geçelim. Has won the Nobel Prize. Win, won, won. Fiil üçüncü hali kazanmıştır Nobel ödülünü diyor. Kim kazanmıştır bakalım. Mark Hughes, Liza Smith, John Brown, Gordon Baker. Bakıyorum. John Brown kazandı mı? Öyle bir şey yok. Mark Hughes Nobel Prize diyor. Gördüğünüz gibi. Doğru cevap A şıkkı gözüküyor. Yine de bakalım. Liza Smith Nobel Prize yok. John Brown Nobel Prize yok. Gordon Baker yok. Doğru cevabımız otomatikman Mark Hughes oluyor. Tabloya göre doğru olan seçenek hangisidir? Mark Hughes has acted in over two hundred films. Gordon Baker has made a lot of short films. John Brown has written one hundred books. Liza Smith has published many scientific works.
İnceleyelim. Mark Hughes has acted in over two hundred films. Mark Hughes rol aldı. iki yüzden fazla, iki yüzün üzerinde filmde rol aldı diyor. Gordon Baker has made a lot of short films. Gordon Baker yapmıştır birçok kısa filmler. John Brown has written one hundred books. John Brown yüz tane kitap yazmıştır. Liza Smith has published many scientific works. Liza Smith birçok bilimsel çalışmalar yayınlamıştır diyor. Doğru cevabı bulmaya çalışalım. Mark Hughes yüz, iki yüzden fazla filmde rol aldı. Bakalım. Öyle bir şey var mı? Yok. Gordon Baker çok kısa filmler yaptı diyor. Gordon Baker birkaç tane yaptı diyor. Several olmadı. A lot of çok demek. John Brown has written one hundred books. yüz kitap yazmıştır. Bakıyorum. yüz kitap yazmış. Mantıklı. Liza Smith has published, yayınladı. Many scientific works. Birçok bilimsel çalışmalar. Bakalım. Liza Smith'te bilimsel çalışma gözükmüyor. Doğru cevap John Brown has written one hundred books. Doğru cevap C şıkkı oluyor. I dropped and broke my cell phone. Düşürdüm ve kırdım cep telefonumu. Okuyalım. A. When I went to bed early. B. While I was cleaning it. C. As my mother did the ironing. D. Before I got up this morning. Analiz edelim. Analiz edelim. Burada bir cümle var. I dropped, düşürdüm, and broke, kırdım, my cell phone. Benim cep telefonumu. When I went to bed early. Erken yattığım zaman cep telefonumu kırdım. Olmaz. While I was cleaning it. Onu temizliyorken demiş. Olabilir. As my mother did the ironing. As de while gibi iken anlamına gelir. Annem ütüyü yaptığı zaman. Alakası yok. Before I got up this morning. Bu sabah kalkmadan önce. Mantıklı cevap otomatikman şöyle oluyor. Gözden geçirelim. While I was cleaning it, onu temizliyorken I dropped, düşürdüm, and broke my cell phone. Ve cep telefonumu kırdım. Doğru cevap B arkadaşlar. Murat, why are you so sad? I studied hard, but orada bir ekleme var. İnceleyelim. Why are you so sad? Neden böyle üzgünsün? I studied hard. Çok çok sıkı çalıştım. Study ders çalışmak biliyorsunuz. Çok sıkı çalıştım ama bakalım. The questions were very easy. The teacher was very nice. I knew all the questions. I failed in the exam.
İnceleyelim. Why are you so sad? Neden böyle üzgünsün? I studied hard. Çok çalıştım. But orada üzüntüsünü dile getiren bir şey söylüyor. The questions were very easy. Sorular çok kolaydı. The teacher was very nice. Öğretmen çok hoştu. I knew all the questions. Bütün soruları biliyordum. I failed in the exam. Sınavda başarısız oldum. Üzüntülü olduğuna göre çok çalışmış ama olmamış. O zaman mantıklı cevap sınavda başarısız oldum. Why are you so sad? Neden böyle üzgünsün? I studied hard. Çok çalıştım. But I failed in the exam. Sınavda başarısız oldum. Doğru cevap otomatikman D oluyor. on yedi nolu soru. Mom, can you play with me? Sorry dear, I am reading a book. When did you start reading it? İnceleyelim. Mom, anneciğim diyor Lucy. Can you play with me? Benimle oynayabilir misin? Mother, anne diyor ki, sorry dear, özür dilerim canım. I am reading a book. Bir kitap okuyorum. Gökçe soruyor. When did you start reading it? Ne zaman başladın onu okumaya? Orada cevap bulacağız şimdi. Next weekend, ten days ago, when I was born, after I went to bed. Next weekend, gelecek hafta sonu. ten days ago, on gün önce. When I was born, doğduğum zaman. After I went to bed, yattıktan sonra. Olamaz tabii ki. Doğru cevap ten days ago. Mantıklı olan cevap. on sekize geçelim. Have you finished your writing homework? Not yet. The first half, but second half yet. Orada tamamlama var. You should work harder than. Analiz edelim. Have you finished your writing homework diye soruyor Teresa. Bitirmiş miydin senin yazılı ev ödevini? Not yet, henüz değil. The first half, birinci bölümü büyük ihtimal tamamladım, yaptığım gibi bir şey söylüyor. Olumlu bir cümle. But the second half yet, henüz ikinci bölümünü değil olduğuna göre, yet, yet olduğuna göre orada negatif cümle var. You should work, çalışsan iyi olur. Harder than, o zaman daha sıkı çalışsan iyi olur. İnceleyelim. Finished, have already written, wrote, have just done, didn't write, haven't succeeded, completed, haven't finished. Şimdi ikinci bölüm yet, yet olduğu için negatif cümle arıyorum. Ya C ya D. Ama henüz değil, birinci bölümünü yaptım şeklinde bir cümle var. Olumlu cümle olması lazım. C olumsuz olduğu için C'yi alamıyoruz. Doğru cevap D şıkkı.
Have you finished your writing homework? Yazılı ödevini bitirmiş miydiniz? Not yet, henüz değil. I completed the first half. Birinci yarıyı tamamladım. But I haven't finished. Bitirmiş değilim, bitirmedim. The second half yet. İkinci bölümü henüz. Doğru cevap otomatikman D şıkkı oluyor. Şimdi on dokuz soruya geçelim. Aşağıdaki cümleye anlamca en yakın seçenek hangisidir? Yani cümlenin yakın anlamını bulacağız. This is the first time Kylie has done ice skating. First time, ilk defa. Kylie isim. Has done ice skating. Buz pateni yapmıştır. Kylie'nin buz pateni yapması ilk defa olmuştur. Bu ilk kezdir. A. Kylie's done ice skating many times before. B. Kylie did ice skating years ago. C. Kylie is very good at ice skating. D. Kylie hasn't done ice skating before. Tekrar edelim. This is the first time Kylie has done ice skating. Kylie'nin buz pateni yapması ilk kez olmuştur. Eş anlamını bulalım. Kylie has done ice skating many times before. Kylie yapmıştır buz patenini birçok defa önceden. Kylie did ice skating years ago. Kylie yıllar önce buz pateni yaptı. C. Kylie is very good at ice skating. Kylie buz pateninde çok iyidir. D. Kylie hasn't done ice skating before. Kylie önceden buz pateni yapmamıştır. Doğru cevap D şıkkıdır. Şimdi yirminci sorudayız. I don't like kiwis. They are not delicious. Orada boşluk var. For me. I don't like kiwis. Ben kivilerden hoşlanmam. They are not delicious. Onlar lez- kivilerden hoşlanmam. Onlar lezzetli değildir. For me, benim için. Boşluğu bulacağız. Select one. Bir tanesini seçin diyor. Enough, eat. Too, to eat. Enough, to eat. To eat. Şimdi ben burada benim için lezzetli değilse o zaman yeterince kelimesini arıyorum. Yeterince kelimesi ya A ya C. A olursa they are not delicious enough. Şöyle enough yazalım. For me, benim için yemek. Orada fiil arıyoruz. To eat. Yani tek başına eat olmuyor burada.
For me to eat, benim yemek yemem için anlamında orada to arıyoruz. Mastar gerekiyor. O yüzden doğru cevap C'dir. I don't like kiwis. Ben kivilerden hoşlanmam. They are not delicious enough for me to eat. Onlar yeterince lezzetli değildir benim yemek yeme, yemem için. Doğru cevap C arkadaşlar. Birinci deneme sınavını tamamlamış bulunuyoruz. İkinci deneme sınavında görüşmek üzere. Hoşça kalın.